Sevgili arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti Devlet Yönetimi ünitesiyle, yani son kısımla devam ediyoruz. Bundan sonra bir ders anlatımımız daha kalıyor. Kitabımızın, dersimizin dokuzuncu sınıf tarih ünitesinin tamamlanması için. Öncelikli olarak arkadaşlar devlet yönetiminde kut ve kurultay başlıklarıyla başlıyorum. Kut neydi? Liderin gücü Tanrı'dan aldığına inanılmasıydı. Bu da lider e, kutsallaştırıyordu. Lidere özel bir güç veriliyordu. Aslında liderin kanı kutsal kabul ediliyordu bu noktadan sonra arkadaşlar. Ve o kan kendi soyundan devam ediyordu. Bakın çocuklarına devam ediyordu ve aynı zamanda kardeşine de yansıyordu. Eğer liderin erkek çocuğu yoksa kardeşinin soyu devam ediyordu. Yani artık aileye yansıyordu. İşte o aile yapısına da ne diyorduk? Hanedan yapısı diyorduk arkadaşlar. Hanedan burada devleti yöneten aile olarak bilmemiz yeterli. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Liderin yirmi yaşında, yirmi beş yaşında ve otuz yaşında üç tane oğlu var. Ve lider öldü. Yönetim şu an kime geçecek? Kardeşine de geçebilir, çocuklarına da geçebilir. İlk olarak Türkler genel olarak çocukları üzerinden devam ettirmişlerdir. Buna da ne diyoruz? Saltanat diyoruz arkadaşlar. Saltanat devam etmiştir. Hangi çocuk başa geçecek? En büyüğü mü, en küçüğü mü ya da hangisi? İşte bu konuda Türklerde netlik yoktur. Yani başa kimin geçeceği konusunda netlik yoktur arkadaşlar. Biz bu konuya veraset diyoruz. Türklerde yönetimin, mirasın kime kalacağı. Verasette netlik olmadığı için çocuklar arasında ne yaşanır sürekli? Taht kavgası yaşanır. Bu da Türk devletlerinin yıkılışındaki kronik sebeptir. Buna da dikkat edeceğiz. Hangisi başa geçir, geçer diye net bir kural yoktur. Güçlü olan taht kavgaları sonrasında güçlü olan başa geçer. Buna da saltanat diyoruz. Babadan oğula geçiş. Eğer ki erkek çocuk yoksa kardeşine ya da kardeşinin oğluna geçer. Buna da hanedanın devam ettiği diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kut, tanrısal güçten gelen bir yapıyla bu şablon oluşmaktadır. Bunu bilelim. Kurultay. Arkadaşlar kurultay bugünkü meclis yapısıdır. Kurultay arkadaşlar, Türk tarihindeki kurultayın en önemli özelliği danışma meclisidir. Nereden anlıyorum danışma meclisi olduğunu? Son sözü lider söyler. Son sözü lider söylüyorsa Bunlar fikrini söyler, lider kararını verir. İşleyiş böyledir. Lider başkanlığında toplanır. Hatun dediğimiz eşi de mecliste yer alır. Bakın kadının da Türk devletinde, kurultayda, yönetimde söz sahibi olduğunu görüyoruz. Tigin denilen arkadaşlar oğulları yer alır. Boy beyleri yer alır. Vezir yer alır. İdari görevliler ve komutanlar yer alır arkadaşlar. Kurultay dediğimiz meclis yapısı içerisinde. Bu şekilde ülkeyle ilgili değerlendirmeler yapılır. Yılda iki ya da üç defa toplanır arkadaşlar kurultay. iki ya da üç defa toplanır. Bu kurultayda devlet yönetimiyle ilgili her konu görüşülür. Bakın devlet yönetimiyle ilgili her konu bu kurultayda karara bağlanır. Ama dediğim gibi son söz kimindir? Liderindir. Buna dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Büyük Selçuklu Devlet Yönetimi. Vezirlik ve bürokrasi konusunu biz kimden öğrendik dersek İran'dan öğrendik. Yani Türkler vezirlik ve bürokratik yapılanmayı aslında temel olarak İran'dan öğrenmiştir. Ve bu noktada da daha çok İranlıları ve Arapları kullanmıştır vezirlik makamında ya da idari makamlarda. Arkadaşlar bu durum kimi, neye sebep olacaktır sorusunda Türkmenlerin küsmesine, yani Türk boylarının gerçek devlet kurucu unsuru olan Türklerin küsmesine neden olacaktır. Bunu da Oğuz isyanları olarak daha önce gördük arkadaşlar. En önemli vezirimiz, bu isim çok önemli. Yani bu ismi kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Nizamül Mülk arkadaşlar. Bakın Alparslan bu adamı göreve getiriyor. Alparslan'a dokuz yıl vezirlik yapıyor. Alparslan'ın oğlu Melikşah döneminde de devam ediyor vezirliği. yirmi yılda Melikşah'a vezirlik yapıyor. Devlet işleyişini en iyi şekilde idare eden kişi e, bu arkadaşlar. Net olarak Nizamül Mülk ismini bilmeniz lazım. Siyasetname adlı bir eseri var. Bu eserde devlet yönetiminin nasıl olacağını, liderin neler yapacağını, halkın görevlerini, liderin görev ve sorumluluklarını her şeyden bahsediyor. Hükümdarın iktidarı Allah'a borçlu olduğunu unutmaması gerektiğinden, sosyal devlet anlayışından, yani halkın ihtiyaçlarını karşılaması gerektiğinden hükümdarın, baba gibi olması gerektiğinden, halkı evlatları gibi görmesi gerektiğinden, insaflı olması, gelir gideri bilmesi, iyi huylu olması gibi birçok yönden devlet yönetimiyle ilgili tiyolar veriyor kitabında arkadaşlar. Şu detayı da bilmemiz lazım. Hasan Sabbah'ın kurduğu batınilik sistemi, tarikatı ve terör örgütü diyebiliriz tarafından, onların müritleri tarafından öldürülmüştür Vezir Nizamül Mülk arkadaşlar. Bunu net olarak bilmemiz lazım.
Evet, Büyük Selçuklu Devlet Yönetimi'nde liderlik sembolleri ya da liderliğin ilanı hususuna bakalım. Şimdi taht değişikliği yaşandı. İşte yönetim kaldı oğula. Oğul tahta geçtiği esnada kendi adına para bastırır. Yani artık onun dönemi başlar. Kendi adına para bastırır, kendi dönemini ilan edecektir bakın. Kendi adına hutbe okutur. Artık dualar yeni lider adına okunur. Hutbe cuma günü cuma namazında edilen duadır. Bu sayede her bölgeye bilgi ulaşmış olur. Aslında hutbe o dönemin kitle iletişim, bakın kitle iletişim aracıdır o dönem için arkadaşlar. E, hilafet onayı noktasında da hutbe okunduğunu biliyoruz bu dönemde. Yani hilafetin de hutbe okuduğunu biliyoruz. Ona değineceğiz. Çetri denilen bir şemsiye arkadaşlar. Açık alanlardaki törenlerde üzerine şöyle bir şemsiye alanı içerisinde yer alırlar. Buna çetri denir. Otağı çadır, liderin çadırıdır arkadaşlar. Daha büyüktür, daha gösterişlidir. Lider çadırı olduğu bir alana girildiğinde belli olur. Nevbet dediğimiz bando ya da davuldur. Hani duyduk duymadık demeyin mantığıyla ortaya çıkan bir durumdur. Tuğ dediğimiz sancağın tepesindeki at kuyruğundan püsküldür arkadaşlar. Şu sembolü yapmaya çalıştım. Şu şekilde püsküller tuğ olarak liderin bulunduğu alanda bunlar yer alır. Yani her yerde bunlar bulunmaz. Liderin bulunduğu alanda yer alır. En üstte böyle bir mızrak ucunda tutulur ve herkesin görebileceği açıda olur genel anlamda. Orada lider var manası çıkartılmaktadır. Sancak, bayrak, tuğra da liderin mührü ya da imzasıdır sevgili arkadaşlar. Hilafet onayı burada çok önemli. Türk lideri başa geçtiği esnada halifeden onay ister. Bu onay arkadaşlar bir hilat dediğimiz giysidir. Yani bir kaftan gibi bir giysi gönderir halife lidere. Bir de menşur onu tebrik yazısıdır arkadaşlar. Tebrik yazısı ya da mektubudur. İşte bu iki gösterge halife tarafından, dini lider tarafından da desteklendiği manası çıkartılmaktadır. Bu da Türk devletlerinin teokratikliğe en yakın olduğu noktadır. Tabi şeriat uygulamaları da işin içine giriyor. Türk devletleri bu noktada teokratiklik göstergesi göstermektedir. Neydi teokratiklik? Ülkenin din kuralları ile yönetilmesi. İslam'dan sonra gerçekleşmiştir. İslam'dan önce Türk devletleri teokratik değildir. Bakın bunu net olarak hatırlayalım. İslam'dan önceki Türk devletleri teokratik değildir. Teokratiklik İslam'dan sonra gelmiştir. Evet, Büyük Selçuklu devlet yönetiminde arkadaşlar e, lideri de bağlar. Lideri ne bağlar? Arkadaşlar bakın, lider neye uymalıdır?
Lider kafasına göre hareket edemez. Lider Türk töresine bağlı kalmak zorundadır. Lider mevcut kanunlara bağlı kalmak ve İslam kurallarına bağlı kalmak zorundadır. Eğer lider bunlara bağlı kalmazsa bakın kurultay devreye girer ve o liderin liderliğini bitirme noktasında adım atar. Eğer bunlara uymazsa lider de bu kurallara uymak zorundadır. Lider danışır. Meşveret dediğimiz ve kurultay dediğimiz yapıya danışır. Kurultay İslam öncesidir arkadaşlar. Bu noktada Türk geleneği olarak devam eder. Ama daha sonra yani İslam'dan sonra meşveret bir, bir nevi danışma meclisi noktasını almıştır, adını almıştır arkadaşlar. Komutanlarıyla istişare eder, devlet adamlarıyla istişare eder, ailesiyle istişare eder, boy beyleriyle istişare eder. Ama burada dikkat edelim. İslam'dan sonra bir detay. Eşi olan hatun artık İslam'dan sonra kurultayda yani devlet yönetiminde yok arkadaşlar. Artık kadın İslam'dan sonra devlet yönetiminde yok. Bunu lütfen unutmayalım. İslam'dan önce kurultayda kadın vardı, şimdi yok. Yani az önce kurultay mantığında kadını gösterdim. İslam'dan önceki mantıktır. Yani İslam'dan sonra kadın yönetimde yok. Bunu bilelim. Lider yönetir. Burası önemli. Divan-ı Saltanat dediğimiz büyük divanı lider yönetir. Liderin mahkemesi vardır. Divanı mezalim en üst noktadır. Artık e, kadıların çözemediği en son noktaya geldiğinde iş lider huzuruna çıkarılır. İşte ona divanı mezalim denir. Son sözü lider söyler. Peki burada lider son sözü neye göre söyler? Töreye göre mi söyler, şeriata göre mi söyler? Burası arkadaşlar sınavlarınıza çıkacaktır. Evet, lider burada son sözü töreye göre söyleyecektir. Şeriata göre değil. Çünkü kadılar şeriata göre karar verirler. Zaten kadıların çözemediği nokta lidere gelmiştir. Son noktadır lider. Orada artık Türk töresini devreye koyar, kendi inisiyatifini devreye koyar ve bu noktada kararını verir arkadaşlar. Liderin arazisi has arazidir. Liderin ordusu hassa birlikleridir. Yani hası gördüğünüz zaman bakın lidere ait mantığını bilmeniz gerekiyor. Has, hassa ordusu.